Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 3. fragmanı geldi arkadaşlar. 42. bölüm yayınlandı arkadaşlar. Birbirinden harika gerçekler ortaya çıkıyor. Pelin'le Zerrin söylediğimiz gibi diziye geri döndüler arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyoruz. Yeni bölümde kadro daha da genişleniyor arkadaşlar. Muhteşem Seyran'la Suna arası açılacak mı? Herkes çok şaşıracak arkadaşlar. İşte İfakat yine nifak tohumlarını yeye gidiyor arkadaşlar. Yeni fragmanı nasıl bulduysanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Pelin'le Zerrin diziye yeniden döndüler arkadaşlar. Sultan Yalı da size kalacak mı arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz olacak, yeni görüntülerimiz olacak, yeni paylaşımlarımız olacak. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. Seyran'la Ferit'in arası yine açılacak arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz yine olacak arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız.